مرحبا بكم أعزائي المشاهدين من تركيا الواعدة والمتطورة. يوجد حاليا بتركيا العديد من الشركات المتخصصة بتطوير وصناعة طائرات بدون قائد. بحلقة اليوم سوف نكون بشركة بايكار المتخصصة بهذا المجال أيضا للتعرف عن قرب عن طريقة تصنيع هذه الطائرات. تابعونا. مرحبا سيد هالوك بايراكتار، نود أن نتعرف عليك إذا أمكن.
Merhaba, hoş geldiniz. Baykar firmasının genel müdürüyüm. Firmamız insansız hava aracı teknolojisini geliştirmeye odaklanmış bir mühendislik firması.
قبل كل شيء نود أن نتعرف على تكنولوجيا الطائرات بدون قائد وأهميتها بهذا المجال.
İnsansız hava aracı teknolojisi havacılık arenasında bir paradigma dönüşümünü temsil ediyor. Artık bir hava aracı platformunun içerisinden insanı alarak onun yerine bir bilgisayar ve o bilgisayarın üzerinde koşan bir yazılım suretiyle tamamen otomatik bir şekilde hava araçlarını kontrol edebilme imkanı ortaya çıktı ve bu çok büyük bir açılım sağladı havacılıkta. Günümüz dünyasında şu an çok yoğun bir şekilde askeri arenada kullanılıyor. Ancak yavaş yavaş da işte en son gündemde olan sivil uygulamalarla birlikte bu alan sivil alana da doğru kaymaya başlıyor. İnternet ağını tüm dünyaya yaymak için insansız hava araçları projeleri geliştiriliyor veya tarım zirai alanında belli ölçümleri yapmak için veya reklam tanıtım sektörü olsun çok farklı sivil alanlarda böyle akla hayale gelmeyecek böyle çok uçuk fikirlerin gerçekleşebildiğini görüyoruz. Asimetrik harp ortamı dediğimiz ortamda insansız hava araçları bir kuvvet çarpanı oldu ve çok çok daha az risk alarak insan hayatını riske atmadan çok etkili sonuçlar alınmaya başlandı.
ما هي أهمية تكنولوجيا الإيها أو طائرات بدون قائد بتركيا، ومتى بدأتم بالتوجه نحو هذا المجال؟
Türkiye savunma sanayi alanında çok büyük hamleler yaptı ve bu hamlelerin en önemlilerinden bir tanesi de insansız hava araçları. İşte iki binli yıllara kadar Türkiye'de e, savunma sektörü özellikle yurt dışından hazır alım veya ortak üretim gibi modellerle savunma sanayinde ilerlemeye çalışmaktaydı. Biz e, bilgi çağı içerisinde, içerisinde yazılım, elektronik gibi e, unsurların yer aldığı teknolojilerde bağımsız teknolojileri geliştirmek durumundayız. Ve bundan dolayı milli ve özgün e, geliştirme modeli, modeli uygulanmaya başlandı. Ve bu milli özgün geliştirme modeli en somut haliyle insansız hava aracı teknolojisinde uygulandı. Ee, insansız hava aracı teknolojisi Türkiye için şöyle de bir önem e, arz ediyor.
هل يمكن أن تحدثنا قليلا عن شركتكم بايراكتار؟ متى أنشئت؟ ما هي أهم إنتاجاتكم؟ وكيف وصلتم إلى هذه المرتبة اليوم؟
Baykar, Özdemir Bayraktar tarafından kurulduktan sonra iki binli yıllara kadar otomotiv yan sanayi alanında faaliyet gösterdi. Biz Türkiye'de neler yapabiliriz, kendi ülkemize nasıl katkıda sunabiliriz düşüncesiyle insansız hava aracı alanında belli çalışmalara başladık iki binli yıllarda. Bu alanda ARGE faaliyetlerine başladık ve ARGE faaliyetlerinin en temeline de özellikle insansız hava araçlarında en önemli, en kritik teknoloji olan güdüm kontrol teknolojileri, yani otomasyon. İlk kurduğumuz ekip işte beş altı kişilik bir ekipti ve bu adım adım işte safa safa ilerleyerek şu an içerisinde şu anki duruma ulaştık ve halihazırda Baykar aynı kurulduğu zamanki vizyon ve idealizme sahip bir şekilde yüz yirmi kişilik bir ekiple, mühendis ve teknisyen ekibiyle faaliyetlerini yürütüyor.
ما هي النقط المرتبطة ب يو إيه في أو طائرات بدون قائد التي يهتم بها فريق ال آر جي؟
İnsansız hava araçları bir sistemler sistemi içerisinde birçok farklı elektronik, yazılım, mekanik, yapısal bileşen yer almakta. Dolayısıyla firmamız bünyesinde bütün bu yelpazeye hizmet edecek şekilde e, teknolojik ARGE faaliyetleri yürütüyor. Uçuş kontrol sistemleri dediğimiz bu sistemler e, bir insan vücudunda beyine benzetebiliriz. Bizim e, yazılımıyla, elektroniğiyle ARGE aşamasında önem verdiğimiz bir alan. Bir diğer alan yine örneğin insanda nasıl kalp, kan pompalar ve bu enerji, oksijen verir vücudun her tarafına. Bunun gibi hava aracı içerisinde yer alan elektrik güç sistemleri. Bir diğer unsur hava aracında kanat, uçağın kanatçıklarının hareket etmesini sağlayan servo aktüatör birimleri geliştirilen bir alanlardan bir tanesi. Bunun yanı sıra farklı sensör birimleri var. Sensör birimleri dediğim uçağın uçuş esnasında etrafındaki dünyayı algılayıp hangi durumda olduğunu sağlayan sensörler. Yani bunu insanda duyu organlarına benzetebiliriz. Sensör birimlerinin elektronik ve yazılım olarak geliştirilmesi bizim ARGE alanlarımız içerisinde. Bunun yanı sıra sadece hava aracı platformu değil, bu insansız hava aracı sistemi içerisinde yer tarafında da birçok sistemler yer almakta. Yer tarafında
نحن الآن مع المدير التنفيذي لمجموعة بايكار السيد سيلتشوك بايراكتار. هل يمكن أن نتعرف عليك؟
Selçuk Bayraktar, Baykar'da teknik müdürüm. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik bölümünü bitirdim. Sonrasında insansız hava araçları üzerine master yapmak üzere Amerika'daki University of Pennsylvania'da master'ımı yaptım. Yine sonrasında yine insansız hava araçlarında olmak üzere Amerika'da M I T'de e, uçak bölümünde master'ımı tamamladım.
هل يمكن أن تحدثنا عن موقعك بمجموعة بايكار؟
Baykar'daki vazifem mühendislerin koordinasyonunu yapmak. Yani elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, aerodinamik mühendisliği, bunun yanında yazılım mühendisliği ve test ve güdüm mühendisliği gibi farklı farklı disiplinlerin bir anlamda orkestra şefliğini yapmak.
كيف ترى مستقبل هذه الصناعة وكيف يمكن تطويرها؟
Askeri anlamda günümüzde artık son nesil savaşan insanlı hava aracı üretiliyor. Bundan sonrasında ise üretilecek bütün savaşan uçaklar hepsi insansız olacak. Ve gelecekte bunların ebabil kuşları gibi filolar halinde uçan insansız hava araçlarına doğru dünyanın ilerlediğini görüyoruz.
هل يمكن أن نتعرف على طريقة العمل عن قرب؟
Tabii elbette, buyurun isterseniz kendiniz yerinde görelim. Buyurun. Burada yirmi sekiz Ocak iki bin on dört tarihinde uçuş yaparken kanadından vurulan mini İHA'yı görüyorsunuz. Tabii bu şekilde de uçmaya devam etti. Bu daha önceden tamir görmüş bir bölümdü. E, kurşun buradan giriyor ve buradan çıkıyor. E, ona rağmen uçmaya devam ediyor. Sonrasında da yine e, görevine devam ediyor. Bu iki bin on dört, yirmi sekiz Ocak iki bin on dört tarihine ait bir uçağın e, kanadı. Mini İHA'nın, Bayraktar Mini İHA'nın kanadı. Yani bize taslak olarak verilen isterlerden işte on sekiz bin fitte on saat e, yüz knot'ta uçacak diye bir kağıt doküman veriliyor. Biz de onun üzerine işte peçete kağıdına çizer gibi bazı eskizlerle bilgisayarda çalışmaya başlıyoruz. Burada e, yapılan, tabii şu anda bütün tasarımı tamamlanmış e, taktik, Bayraktar Taktik İnsansız Hava Aracı'nın e, şeylerini, parçalarını görüyorsunuz. E, bunlar hem aerodinamik hem de mekanik ve yapısal isterleri e, karşılayan e, mühendislik çalışmaları. Yani bir uçak e, mühendisi dediğinizde kimisi bunun aerodinamik analizlerini yapıyor. İşte burada gördüğünüz gibi e, yani bir anlamda sanki uçak gerçekten havada uçuyormuş gibi e, hiç daha piste çıkmadan önce, tabii bu tasarım faaliyetleri tümüyle milli ve özgün olduğunda, yani kimsenin kopyası değil de kendi eseriniz olduğunda yıllar sürüyor. En sonunda da e, test uçuşları başlıyor. Test uçuşlarından da geri gelen beslemelerle yeni iyileştirmeler yapıyor.
واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة.
Şimdi aslına bakarsanız iş çok koldan birden başlıyor. Yani az önce size dedim ki bir peçete kağıdı çizimiyle her şey başlıyor ama bir yandan biz elektroniğini ve mekaniğini ve aerodinamiğini de ve yazılım sistemlerini de yaptığımızdan paralel olarak o çalışmalarda yürütülüyor. Burada e, kullanıcının e, uçağa komut vermesini sağlayan o görsel arayüz dediğimiz harita üzerinden yönlendiren yazılımın geliştirme e, faaliyetini görüyorsunuz. Tabii yazılım böyle sürekli gelişen bir şey. Yani uçaklar uçtukça, şu anda binlerce saat uçtu ama uçaklar uçtukça yeni kriterler, yeni isterler gel. Burası elektronik temiz oda bölümümüz. Burada ürettiğimiz, tasarladığımız devrelerin elektronik imalatı yapılıyor. Dizgisi, işte fırınlanması, montajlanması yapılıyor. Burada e, devrenin üzerine e, lehim süren e, cihazı görüyorsunuz. Burada devrenin üzerine elemanları teker teker seçip yerleştiren makineyi görüyorsunuz. Burada ise en son kontrollerinin yapıldığı bölümü görüyorsunuz. E, yani monte olmuş devreler burada en son adım olarak kontrolden geçiyorlar. Arzu ederseniz buradan size e, yer kontrol istasyonumuza geçebiliriz.
نحن الآن بغرفة التحكم الأرضي بهذه الطائرات. هل يمكن أن تحدثنا عن هذه الغرفة وما الدور الذي تقوم به؟
Burası Bayraktar Taktik İnsansız Hava Aracı Sistemi'nin yer kontrol istasyonu. Buradan hava aracının uzaktan komutası ve istihbarat değerlendirilmesi yapılıyor. Sol taraftan e, operatör pilot dediğimiz, aslında hava aracı otomatik uçuyor. Yani otomatik kalkıyor, otomatik iniyor, hatta otomatik yerde yürüyor ama yine de bir operatörlük, pilotluk manasında bir operatörlük vazifesi sol konsoldan yapılıyor. Sağ konsoldan ise e, yan tarafta gördüğünüz kamerasının hava aracının üzerinde takılı olan kamera sisteminin e, kontrolü yapılıyor. Yani bu uçak uçarken sürekli keşif ve istihbarat e, görevi yaptığından e, o kamera sistemini sağ taraftaki kullanıcı kullanıyor. Orta konsolda ise görev komutanı dediğimiz, yani o anda e, gördüğü görüntülerle alakalı ilgili birliklerle koordinasyonu sağlama, yani şurada bir hedef gördük, burada şöyle bir olay oldu gibi koordinasyonu sağlama maksat.
هل عملية التحكم بهذه الطائرات عملية صعبة؟
Evet, son derece kolay. Ee, aslına bakarsanız neredeyse çizdiğiniz rotalar üzerinden bir tuşa basmanızla birlikte ara, hava aracı tümüyle otomatik bir şekilde e, hangardan çıkıp e, pist başına gidiyor. Sonrasında yine komut vermenizle birlikte kalkışını yapıyor. E, görev sırasında da rotalar çizerek, e, görev bölgesiyle ilgili rotaları çizerek Hava aracını yönlendiriyorsunuz. Görev bitimini e, mütakip e, hava aracına dön komutunu veriyorsunuz. Hava aracı kendi kendine yine dönüyor ve otomatik bir şekilde iniyor ve hatta indikten sonra bu kendi sınıfında dünyada olmayan bir özellik. E, yani bu sınıftaki taktik insansız hava araçlarının hiçbirinde böyle bir özellik yok. Bayraktar taktik insansız hava aracı zaten dünyada kendi sınıfındaki en gelişmiş hava aracı sistemi. Otomatik bir şekilde.
هل يمكن أن أقوم بتجربتها أنا أيضا؟
Elbette buradan yatış tuşuna basarak uçağın havada sağa sola yatıp gezmesini sağlayabilirsiniz. Buyurun buradan joystick'i tutun. Şu anda uçağın yatış ekseni sizde minik hareketlerle böyle yatırarak, mesela şu an sağa yatırdık, uçak sağa doğru dönüyor. Düzeltiyoruz. Azıcık, evet, sağa doğru döndürüyoruz, şu anda döndürüyoruz. Gayet güzel. Ben şimdi bırakacağım. Siz takip edin. Evet.
نعم، إنها سهلة جدا.
Evet, bravo İmani Hanım.
سيد سلتشوك، نود أن نشكرك كل الشكر على كل المعلومات التي قدمتها لنا.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
هل لديكم أي شريك خارج تركيا تقومون بالعمل معه، أو على الأقل تعاون مع مؤسسات أخرى مختصة بهذا المجال، أو يمكننا أن نقول أن آلاتكم ومنتوجاتكم هي تركيا مئة بالمئة؟
Hiçbir suretle yurt dışından herhangi bir teknik danışmanlık veya yurt dışından herhangi bir firmadan teknik destek almak gibi böyle direkt bir e, ilişkimiz bulunmamakta.
باختصار، هل يمكن أن تعرف لنا البرامج أو برامج طائرات بدون قائد التي طورتموها؟
Evet, bizim e, tasarımından e, ürün haline getirip daha sonra da kullanıcı e, kullanım aşamasına geçen iki ana sistemimiz bulunmakta. Bunlardan ilki Bayraktar Mini sınıfı insansız hava aracı sistemi. Bayraktar Mini insansız hava aracı sistemi elden atılan ve elden atıldıktan sonra otomatik uçuş kabiliyetine sahip. Sonrasında on beş kilometrelik bir menzil içerisinde gece ve gündüz uçuş yapabilen, portatif, tabur seviyesinde kullanılan mini sınıfı bir insansız hava aracı sistemi. Bir diğer sistemimiz Bayraktar Taktik Blok iki insansız hava aracı sistemi. Bu sistem taktik sınıfı bir hava aracı sistemi ve altı yüz elli kilogram kalkış ağırlığına sahip. on sekiz bin fit irtifada yirmi dört saat havada kalabilen ve o irtifadan Çok yüksek çözünürlüklü kameralarıyla hassas görüntüler alıp bunu en az yüz elli kilometre hatta iki yüz kilometreye varan ve ileri üslerle bunun menzilinin beş yüz altı yüz kilometreye kadar da vardırılabilen bir menzile canlı bir şekilde bu yüksek çözünürlüklü görüntüleri aktarabilen bir sistem.
الآلات التي قمتم بتصنيعها هل هي قيد الاستخدام اليوم وأين يتم استخدامها إذا أمكن أن نعرف؟
Ee, Bayraktar Mini sınıfı insansız hava aracı örneğin e, hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Kara Kuvvetleri, Jandarma, Özel Kuvvetler ve Emniyet Teşkilatımız tarafından kullanılıyor. Yurt dışında da Katar, e, Katar Silahlı Kuvvetleri, Özel Kuvvetleri Katar'ın aktif bir şekilde kullanılan bir sistem. Bayraktar Taktik İnsansız Hava Aracı ise
هل يمكن أن تحدثنا عن مدة وكيفية تصنيع الطائرات بدون قائد؟
evet, yani e, tabii insansız hava aracı sistemlerinde işin içerisinde yazılım bileşenleri, elektronik, yapısal ve e, yapısal tarafta da e, belli imalat teknikleri yer almakta. Dolayısıyla tüm bu süreçleri, yani yazılım geliştirmeden elektronik donanım tasarımına, e, hava aracı tasarımından onun e, işte e, imal edilmesine kadar tüm süreçleri paralel ve birbirini aksatmayacak şekilde ilerletmemiz gerekiyor. Ve bizim aslında en, en işin kritik noktası da bu.
ما هي الخصائص التي تميز الطائرات بدون قائد التي تقومون بتصنيعها عن باقي الطائرات بالعالم؟
Bizim hava aracında üç yedekli uçuş kontrol sistemi yer alıyor. Aynı zamanda aviyonik sistem mimarisi içerisinde üç yedekli uçuş kontrol sistemi ile birlikte çift yedekli sinir ağı yer alıyor. Yani bu, bu sadece taktik sınıfı değil, bu geliştirdiğimiz elektronik ve yazılım sistemi daha büyük ölçekli, stratejik, operatif, hatta muharip sınıfı insansız hava araçlarına da rahatlıkla yetebilecek e, otomasyon özelliklerine sahip ve güvenilirlik oranlarına sahip bir sistem. Bunun yanı sıra bizim e, hava aracı üzerinde e, uçuş feet'e çıktı. İşte yirmi dört saat havada kalabiliyor. Milli olarak geliştirilen güdümlü füze sistemini takarak bunun yüzde yüz çok hassas bir şekilde e, hedefi vurarak bir atış testi gerçekleştirdik. Bu anlamda füzesiyle, uçağıyla ve ilgili sistemleriyle milli olarak geliştirmesi, böylesine yüksek performans değerlerine sahip olması, aynı zamanda az önce ifade ettiğim üç yedekli uçuş kontrol sistemi ve çift sinir ağına sahip bir elektronik mimarisinden dolayı da dünyadaki rakiplerinden e, karşısında öne çıkmakta.
على حد علمنا يوجد نوع من التعاون بينكم وبين بعض الدول العربية خصوصا من الشرق الأوسط، هل يمكنكم أن تحدثونا عن هذا التعاون وكيف يتم؟
Evet, biz özellikle işte mini sınıfı insansız hava aracını geliştirdikten sonra iki bin sekiz yılında de Suudi Arabistan'da King Khalid Military City'de bir uçuş demonstrasyonuna davet edildik. Ve bu uçuş demonstrasyonunda biz birinci geldik. Bizim uçağımız verilen görev, mini uçak, bizim elden atılan mini uçak verilen görevleri başarıyla icra etti ve gerçekleştirdi. Verilen hedefleri buldu, koordinatlar verildi, ona gitti. Biz daha sonrasında Katar Silahlı Kuvvetleri'ne bu uçakları verdik. iki bin on iki Mayıs ayında teslimatlar tamamlandı. İşte oranın askeri yetkililerini eğitim aşamasına tabi tutuldu ve onları sertifikalandırarak mini insansız aracı vermiş olduk.
بتركيا أي مكانة تحتل التكنولوجيا عالية المستوى وقوة الإنسان نو هاو برأيكم؟
Yani özellikle son on yılda Türkiye'de teknolojik anlamda girişimci firmalara, işte bu alanda yatırım yapmak isteyen, proje yürüten kişi ve akademisyen ve firmalara önemli destekler sunulmakta. Ve bunların sonuçlarının ben yakın vadede adım adım alınmaya başlayacağını değerlendiriyorum. Yüksek teknolojide milli hamleler İslam dünyası açısından da önemli olduğunu değerlendiriyorum. Sadece Türkiye değil, Türkiye belki bu anlamda bir öncü rol üstlenebilir.
أين ترون العالم الإسلامي اليوم فيما يتعلق بالتكنولوجيا عالية المستوى وأين يجب أن يكون برأيكم؟
Özellikle ben İslam ülkeleriyle bu anlamda bu tarz projelerde belli aşamada birliktelik yaparak, yani bu sadece kullanım aşaması da değil, bu ürünün mühendislik ve üretim aşamalarında belli merhalelere, iş paylaşımlarına girecek şekilde gerçekleşmesi durumunda da çok daha farklı noktalara konunun gidebileceğini düşünüyorum.
شكرا سيد هالوك بايراكتار على قبولكم الدعوة وعلى كمية المعلومات الهائلة التي أدليتم بها.
Geldiğinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
اليوم كنا ضيوفا عند شركة بايكار، أدهشتنا المعلومات التي قمنا بالتعرف عليها، نأمل أن تكونوا قد استفدتم منها واستمتعتم بمشاهدة الحلقة. سوف نتطرق إلى مواضيع جديدة متخصصة ومتعلقة بالتكنولوجيا عالية المستوى بالأسابيع المقبلة. كونوا على الموعد، إلى اللقاء.